Hailey Bieber nasıl bu kadar fit? Öğrenmek için tüm gün onun beslenme ve diyet rutinini deniyorum.
Kahvaltıyla başlıyoruz. Chocolate chip pancake yapacağım.
Abla pankek yemiyor duratma falan demeyin, yiyor. Ben gördüm. Dans şovum sonrasında ufak bir baskın yedim mutfağıma kardeşim tarafından.
Sence bu pankek olmuş mu? Tadına bakacağım.
Tam olması gerektiği gibi kıtır.
Kıtır mı? Hamuru yiyorum ben.
Pişmemiş mi?
Ve şu an böyle görünüyor.
Bence çok güzel. Ben zaten çikolata parçacıkları ve fıstık ezmesini hep çok yakıştırırım. Öğle yemeğinde Hailey kendi tarifi olan bir pizza tost yiyormuş. Şimdi ben de onu yapmayı deneyeceğim.
İlk olarak domatesleri zeytinyağı, tuz, limon ve pul biberle marine ediyoruz.
Bu sırada ben de ekmeklerimi hafif bir kızartacağım.
Üzerine mozzarella, burrata, istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Ben bugün mozzarella ve parmesan kullandım.
Hailey tarifte üstüne domatesli bir sos döküyordu ama ben bugün sriracha kullanacağım.
Hailey'nin favori egzersizi pilatesmiş. Ben de bugün pilatese geldim o yüzden.
Akşam yemeği için ton balıklı salata yapıyoruz.
Hailey cildine iyi gelmediğini düşündüğü için genelde gluten free takılıyormuş. Bu aralarda pesketaryen beslenmeyi deniyormuş ve kendisini çok iyi hissettiğini söylüyor.
Sıradaki videoda hangi ünlünün diyetini deneyelim, yorumlara yazmayı unutmayın.